Kazandığımız için mutluyuz tabii. Bu haftayı 3 puanla kapatmak, ezeli rakibimizi yenmek, rakiplerimizin kaybettiği bir haftada kazanmak, bunların hepsi bir araya geldiği zaman 3 puanın önemini daha da çok arttırıyor. O yüzden oyuncularımı kutluyorum. Beşiktaş'ı kutluyorum Perşembe günü hem tur atladığı için. Seyircimize teşekkür borçluyuz. Bizi desteklediler, doldurdular. Artı tabii yaptıkları jest de beni çok duygulandırdı. Son dakikaya kadar, son saniyeye kadar kovalayan, kalpten isteyen, bunun için de mücadele eden takımımı 3 puanla görmek hakikaten beni çok mutlu etti. Ama her şey bitmiş ve herhangi bir şey bitmiş değil. Sanki iş bitmiş gibi de davranmamak lazım. Bu zaten bize yakışmaz. Daha oynayacağımız çok maç var. Esasında kafamdakini daha yapmaya bayağı bir zaman var. O yüzden daha çok mücadele, daha çok çalışarak uzun vadeli planlarımızı bu sene de dahil olmak üzere inşallah ortaya koymak veya o eseri ortaya çıkarmak için daha çok yolumuz var. O yüzden her şey bitmiş gibi de davranmamak lazım. Ben tabii playoff'u sadece içimden düşünmüyorum, dışımdan da söylüyorum beğenmediğimi. Bunu kimin ortaya koyduğunu her hafta söylüyorum zaten. Böyle bir mucit Türk futbolunda varsa hani bir biz bilmiyoruz demek ki. Federasyonda çalışanlar herkesi de bildiğim için o yüzden söylüyorum. Yani. Yaptım oldu şekli zaten ben her dakika sadece içimden düşünmüyorum, dışımdan da söylüyorum saçmalığını. Ama sorunuzun esası şudur. Kaç puan önde olursak olalım, daha oynayacağımız normal olarak 6 maç var. Herkes gibi biz de kaybedebiliriz. Kaybettik de puan geriye düşebilir. Ama biz şu anda bir tek önemli konu için belki hep beraber asgari müşterekte birleştirebiliriz. Bu da playoff'a kalmak için önemli bir avantaj elde ettik. Bunun dışında yani ilk 4 için söylüyorum. Bunun dışında playoff'ta şöyle olur, kaç puanlı olur. O çok zor bir şey ama avantajımız çok büyük. Playoff için söylüyorum. Playoff çünkü ayrı düşünülmesi gereken bir olay olacak. Keşke dediğiniz gibi olsaydı. Hiç itiraz yok tabii ki ama artık yapacak bir şey yok. Ama o kadar çok şey değişiyor ki haftada veya işte ayda. Başka şeyler de değişir mi onu da bilmiyorum açıkçası. Bu bir görüş, saygı duyuyorum. Zaten onun için biz de çift forvet oynuyoruz. Gerekirse 3 forvet, 4 forvet oynuyoruz ama bazen mecburi haller vardır. Oyunu görüş alanımıza tuttuğumuzda bizim için öyle bir değişiklik gerekiyordu. Çünkü Mande'nin sakatlığını düşünecek olursak %100 performansla değil, takıllarda ve koşularda Necati iyi durumda değildi. Dolayısıyla Eksik kalmaya başlamıştık esasında. Daha önce bize biraz daha üstünlük sağladılar. İki atakken. Onun için ben onu kesip, onun için Baroş'la Aydın'ı da ısıtıyordum zaten. Herhangi bir şeyde sokarım diye. Nitekim öyle oldu. Nitekim öyle oldu. Burada tek forvet, iki forvet, üç forvetten ziyade felsefeyi ön plana çıkarmakta yarar var. Bakış açısını. Biz hiçbir zaman defansif bir kurguyla, ben birinci gün antrenörlüğüm bugün hiçbir gün daha hatırlamıyorum. Ha, bazen zaman zaman son dakikalar tabii ki bu skoru korumak için bir takım şeyler yapılabilir. Ama hiçbir zaman felsefemde şey olmadı. Defansif oynamak olmadı.
In the last minute.
İlk yarıya bakıldığında iyi oynayan, maça iyi başlayan ve maçı domine eden, kontrol elinde tutan bir Galatasaray vardı. İkinci yarıda rakibimiz biraz daha gol şansı yakaladı, biraz daha pozisyona girdi. Tabii ki çok önemli, çok zor bir maç olacağını biliyorduk ve çok güzel bir 3 puan, özellikle 3 puanın geliş şekli, son dakikada benim de gol atmam daha da güzelleştirdi bu galibiyeti. Önemli bir 3 puan olduğunu düşünüyorum çünkü otomatikman bu golle gelen galibiyet ve Fenerbahçe aramızda 9 puan oldu ama her zaman için maç maç bakmamız gerekiyor. 3 puanlık bir sistemde oynuyoruz. Her an her şeyin değişebileceği bir sistemde oynuyoruz. O yüzden maç maç düşünmemiz gerekiyor. Beraber iki antrenman yapma şansı buldum. O yüzden otomatikman tabii ki bu performansımı etkiledi. Özellikle ikinci yarı bu yorgunluğu biraz daha fazla hissettim. Hatta ikinci yarı ağrı da hissettim ama sonuçta gelen çok güzel bir galibiyet var. Şu an herhangi bir ağrı hissetmiyorum.
Öncelikle çok önemli bir 3 puandı. Hele de bizim rakiplerimiz bizden önce oynayıp puan kaybetmeleri bu maçın önemini daha yüksek seviyeye taşıdı. Biz de bunun bilincindeydik. Bu maçı aldığımızda yolu yapacağımızı biliyorduk. Neticesinde son saniye golü inanılmaz mutlu etti bizi. Allah nasip kısmet ederse bundan sonra bir 6 maçımız var. Ondan sonra da playoff'ta bir 6, bir 12 maçımız var. Bu 12 maçtan en iyi şekilde avantajı kullanıp sezon sonu şampiyonluğa ulaşmak istiyoruz. Kendime geldiğim günden beri buraya yeni bir sayfa çizdiğimi söyledim. İnsanların kafalarındaki soru işaretlerini tamamen sileceğimin sözünü vermiştim. Öncelikle hocamıza. Milli takım konusuna gelirken her hocanın kendi bildiği, kendi düşündüğü bir şey var. Böyle bir karar vermiş. Sonuçta oraya gidenler de Türk, bizim gibi futbolcu. Onları değerlendirmek istiyordur. Belki sonradan daha sonra bize de şans verecektir elbette. Biz elimizden geleni önce kendi kulübümüze, ondan sonra tabii ki milli takıma çağrıldığımızda seve seve her zaman o bayrağın altında mücadele etmeyi biz de gururla vereceğimizi düşünüyorum.
Do primeiro ao último minuto.
Bu maçtan sonra aslında tek söyleyebileceğim şey, ben oyuncularımı buradan kucaklıyorum ve herkesin de onları alkışladığını düşünüyorum. Çünkü en son oynadığımız Braga maçını Perşembe günü çok geç saatlerde bitirdik. Hatta Cuma günü bitirdik diyebilirim. Ve Cuma günü biz sabah saat 2 civarında Ümraniye Nevzat Demir Tesislerine döndük.
Bu saatten sonra tabii ki ertesi günün hazırlanması ve zaten bir sonraki gün kamp ve maç yaptık. Belki de herkes o durumda Beşiktaş'ın çok yorgun olduğunu, Beşiktaş'ın birçok sıkıntısı olduğunu ve bu sıkıntıları da Galatasaray maçında ortaya çıkacağını düşünüyordu. Ancak biz çok güzel bir şekilde buna cevap verdik. Sahada bütün oyuncuların kazanma isteği ve arzusunu en üst seviyede yaşadılar. Maça devamlı ortaktık. Golleri de bulduk. En son dakikada 3-2 yenik duruma düştük. Çünkü biz o dakikada gol arıyorduk. Biz o dakikada maçı kazanmak için ilerideydik. Oradan dönen top bize gol oldu. Ancak benim tekrar söyleyeceğim şey, futbolcularımı tebrik ediyorum. Onlar bugün sahada gerçek bir şampiyon gibi mücadele ettiler. Çok üst seviyede bir mücadele ettiler. Ve onları tebrik ediyorum.
Faz o segundo melhor registro na UEFA.
Bana göre çok iyi bir sezon geçiriyor. Genel pencereden baktığınız zaman özellikle UEFA Avrupa Ligi'nde gösterdiğimiz başarı. Türkiye Ligi'nde gerçekten şu anda da iyi durumda olduğunu söyledim çünkü 3 günde bir maç oynuyoruz ve 3 kulvarda da mücadele ediyoruz. Şimdi tekrar başa döneceksek UEFA Avrupa Ligi'nde gösterdiğimiz mücadelenin sonucunda grubu lider bitirdik. Arkasından çok kuvvetli bir takım eledik ve şu anda Beşiktaş'ın 1903 yılından beri olan tarih içerisinde de UEFA ya da Avrupa Şampiyonları içerisinde en iyi ikinci seviyeye gelmiş durumdayız. Ve en iyi seviyeye egal etmemiz için de önümüzdeki maç, önümüzdeki tur kaldı ve biz bunu hedefliyoruz. Bu kadar durum, bu kadar maçın ve bu kadar sıkıntılı dönemin içinde yine de Beşiktaş'ın bu durumda olması, Beşiktaş'ın playoff için çok ciddi bir şansın olması ki playoff'tan sonra zaten şampiyon belirlenecek. Playoff oynamadan herhangi bir şey belli değil. Ve ardından da diğer kulvarda devam etmemiz Türkiye Kupası'nda da. Bunları düşündüğünüz zaman şu an olduğumuz durumdan biz gerçekten çok memnunuz. Oyuncularımız çok iyi işler yapıyorlar. Oyuncularımız gerçekten en üst seviyelerinde mücadele ediyorlar. Ama bazı fiziki kondisyonlar vardır. 2 gün dinlenip maça çıkıyorsunuz. Bunları da göz ardı etmemek gerekiyor. Ancak maalesef ki Türkiye'de sadece tek takım şu an Avrupa Kupalarının yoluna devam ediyor. Türkiye'ye puan kazandıran ve Beşiktaş'ın UEFA sıralamasını da üste çıkarmak için mücadele ediyoruz. Bunları göz önüne aldırdığınız zaman hani açıkçası pek taktik konularında konuşmaya pek gerek yok diye düşünüyorum. Maç içerisinde tabii ki bazı değişiklikler yapmak zorundayız. Bunların zamanlarını veya hangi durumlarda olduğunu maçtan sonra konuşmak her zaman zaten çok kolay. Bunu maç içerisinde bizim gördüğümüz anlarda yapmamız gerekiyor. Ve tabii ki normal olarak siz bize bu soruları soruyorsunuz çünkü biz maçı son dakika golüyle kaybettik. Eğer ki biz orada son dakika golünü biz atsaydık, biz öne geçseydik bütün sorular çok farklı olacaktı. Bunlar çok normal olarak tabii ki. Her şey çok değişecekti. Siz bunları değil ya da genel olarak farklı sorular sorulacaktı. Bunlar normal şeyler. Biz maç içerisinde gördüğümüz anda yapmamız gereken şeyleri yapıyoruz. Bugün de onlardan biriydi.
Não queria passar tempo, não queria esfriar o jogo, eu queria ganhar o jogo e os jogadores queriam ganhar o jogo. E tivemos a oportunidade para vencer o jogo.
Biz son dakikaya kadar maçı istedik, maçı kazanmak istedik. Eğer az önce de bahsettiğim üzere biz o son dakikada golü atsaydık her şey çok farklı olacaktı. Ben orada oyuncu değiştirmedim. Çünkü eğer oyuncu değiştirseydim oyun soğuyacaktı.
Benim belki gol atmam için olacak olan zaman azalacaktı. Biz orada hem ben hem ekibim hem de sahadaki bütün oyuncularım gol atmak için sahadalardı. Gol için orada uğraşıyorlardı. Ve orada zaman geçmesin, oyun soğumasın biz oyuncu değişikliği yapmadık. Çünkü amacımız gol atmak.
Evet, bütün konuş.